Bu güzelliklerin sahibi olan kulların mükafatı, ücreti nedir? Mağfiretun min Rabbihim. Allahu Teala tarafından, Rableri tarafından kendilerinin, değil mi, affedilmeleri, mağfiret edilmeleri ve akla, hayale gelmeyecek, hadis-i şerifler şimdi aklıma geliyor, bir taraftan dökülüyor. Hiçbir kulun hatırına gelmeyecek ma la aynun ra'et diyor, buyuruyor Efendimiz. Hiçbir gözün görmediği, hiçbir beşerin hayalini bile kuramayacağı ikramlar, güzellikler. Bunlar ayet-i kerime yani. Bunlar haşa başka bir şey değil. Ayet-i kerime. Sahih hadis-i şerifler. İşte bu sonsuz mükafatlardır buyuruyor. Mağfiretun min rabbihim ve cennatun tecri min tahtel enhar. Ayet-i tefsirlerde diyor ki, hep duyarız bunları. Kur'an'da çok geçer. Cennatun tecri min tahtel enhar. Cennatun tecri. Nedir bu? İşte o sonsuz mutluluk yurdu olan cennet ki onun ağaçlarının ve oradaki köşklerin altından böyle nehirlerin aktığı, o şekilde tasvir ediyor Kur'an-ı Kerim, bizim aklımıza yaklaştırıyor. Böyle sonsuz güzelliklerin olduğu cennettir. Cennettir. Ve cennatun tecri min tahtel enhar. Hem de nasıl biliyor musunuz? Halidine fiha. Burası çok önemli. Orada ebedi kalıcı oldukları halde. Bu çok önemli. Yani bir müddet sonra elimizden çıkacaksa ne kıymeti var? Dünya öyle işte. İstediğin kadar saltanatın olsun, istediğin kadar delikanlılığın, sıhhatin olsun, neticede bir gün ihtiyarlık ve neticede bazen de ihtiyarlık olmadan ölüm. Allah hepimize hayırlı uzun ömürler, hayırlı imanlı, Kur'anlı ölümler nasip eylesin. Evet, halidine fiyâ, ebedi. Hep öyle duyduk, hep öyle okuduk kitaplardan, öyle duyduk hocalarımızdan. Ebedi. Hiç elem yok, keder yok, huzursuzluk yok, hastalık yok, ihtiyarlamak yok. Yani seni üzecek, zerre kadar üzecek hiçbir kötülük yok. Ayetler bunu. Hiçbir üzüntü sebebi yok yani. Biz de böyle, dünyada öyle mi? Hep böyle diken üstünde yaşıyoruz. Şimdi bir de iletişim de iyice teknoloji ilerledi. Her an saniyede böyle kötü haber ulaşıyor. Gecenin bir vaktinde telefonumuz çalsa aklımız kafamızdan çıkacak oluyor. Ne oldu acaba falan. Orada böyle bir kötü haberin gelme ihtimali de yok.
Şu yakınına şöyle oldu, şurası şöyle oldu. Hiçbir sıkıntı yok işte. Kim içindir bu? Ve ni'me ecrul amilin. Allah-u Teala neticede buyuruyor ki, yani böyle Allah'a kulak verip, peygamberine gönül verip, Kur'an'ı baş tacı edip, böyle amel edenlerin, işte böyle sabah namazına gidenlerin, ayet hadis dinleyenlerin, ilim meclisinde bulunanların, bunlara mükafatı ne güzel oldu buyuruyor. Çok geçiyor. Ni'me ecrul amilin. Ayetler uzun. Tabi vakit de geçiyor dediğim gibi fazla yormayalım sizi inşallah. Karşı sayfada okuduğum sayfada da tabi bedava değil bunlar yani. Allahu Teala bu cennetten bahsediyor ama tabi bir söz var. Cehennem lüzumsuz değil, cennet de bedava değil anlamında. Cennette değil mi? Efendim parasız değil yani, çalışmadan kazanılacak bir yer değil. Bir dünyalık işte dünya önümüzde, işte şu anda yaşıyoruz. Dünyada bir yerlere gelmek, bir mala mülke sahip olmak bile ne kadar mücadele, çalışmak gerektiriyor. Hele hele helalinden kazanayım diyen bir insan için bayağı bir mücadele gerektiriyor. Buyuruyor ki Allahu Teala, bu ayet Kur'an-ı Kerim'de 2-3 yerde geçiyor. Em hasibtum en tedhulul cennete. Fakat buyuruyor kullarım, cennete gireceğinizi, cennete öyle kolay kolay gireceğinizi de zannetmeyin ha. وَلَمَّا يَعْلَمِ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ جَاهَدُوا مِنْكُمْ وَيَعْلَمَ الصَّابِر۪ينَ. Kısa söyleyelim. Allahu Teala sizin kendi yolunda mücadelenizi, mücahedenizi gerek nefsinizle gerek Allah'ın yolunda karşılaşacağınız bir takım sıkıntılara karşı mücadelenizi, mücahedenizi, çalışmanızı, sıkıntılara göğüs germenizi, değil mi? Bir takım sıkıntılara efendim maruz kalmanızı ve bu noktada da sabretmenizi, sabredici olduğunuzu, sizi sınamadıkça, sizi denemedikçe, sizi bu imtihanlardan geçirmedikçe de öyle bedavadan cennete gireceğinizi zannetmeyin. Şimdi bu tarafı da var. Başka ayet-i kerimede buna benzer ayetler var. Hasibtum en tedhulul cennete ve lemma ye'tikum meselul lezine halev min kablikum. Sizden önce geçen ümmetlerin başına gelen sıkıntılar ki bizim başımıza Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duası, onun yüzüsü hürmetine diğer ümmetler kadar da çok sıkıntı gelmiyor elhamdülillah. Efendimizin duası hürmetine, onun ümmeti olmamızın hürmeti, bereketine elhamdülillah. Ama gene de nedir? Cihad-ı ekber nefsimizle cihattır. Nefisle. İnsanın değil mi?
O emmâretun bis-sû'i Kur'an-ı Kerim buyuruyor. Le emmâretun sürekli kötülüğü emreden, sürekli Allah'ın taatinden kaçmayı, Allah'ın ibadetinden, itaatinden ağırlanan, değil mi? İbadete karşı böyle sürekli ayak sürüyen ama isyana karşı, günaha karşı da böyle, değil mi? Balıklama dalmaya çalışan o nefsi emmare var ki Rabbim şerrinden halas eylesin, muhafaza eylesin. Şeytanla işbirliği yapıp böyle bizi sürekli Allah'ımızın yolundan geri tutmaya, paçalarımızdan asılmaya çalışan nefis, işte onunla mücahede. Bir de onun dışında ibadete, taate sabır, sabır. Bitiriyorum inşallah, sonuna geliyorum. Sabrınızı, işte sabır, buraya da sabır inşallah. Allah razı olsun, sabrettiniz. Sabır bir, üç çeşittir sabır. Onu da söyleyelim inşallah, toparlayalım. Ve ya'lemes sabirin. Nasıl sabredeceğiz? Bir, ibadete, itaate sabır. Mesela mükellef olduğumuz çağdan son nefesimizi verinceye kadar namaza sabır. Yani haşa, nefis der ki haşa, ya bunun hiç, bu ne zaman bitecek? Değil mi? Haşa. Ya bunun hiç sonu gelmiyor ki. Günde bu bir gün değil efendim, bir ömür yani. Günde 5 vakit işte vesaire. Halbuki ne olacak ki? Yani farzlara baktığın zaman 5 vakit namaz, senede bir ay oruç, değil mi? Bu zenginsen hac, zengin isen zekat. Yani İslam'ın şartlarına baktığımız zaman. Ama bu hain nefis, zalim nefis insanı böyle der. İşte itaate, değil mi? Haram itaate, ibadete, taate sabır. Bu noktada sabırlı olacaksın. Ve'mur ehleke bis salati vestabir aleyha. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala mübarek Efendimizin mübarek şahsına, onun mübarek şahsında da bize duyuruyor. Ehlini, ehli iyaline namazı emret, sen de o namaz hususunda vestabir. Farklı bir sığ ile kullanıyor. Namaza sen de sabret. İlla sabır. Ölene kadar bu yolda devam inşallah. Devam inşallah. Neticesi çünkü cennettir, cemalullah'tır, bedava değildir. Bir, itaate sabır. İki, haramlara düşmeme noktasında. Allah'ın yasaklarını, hududunu aşmamak. Çünkü bu konuda da çok ayetler var. Ve men yeteadde hududallah diye. Allah'ın tabiri caizse kırmızı çizgileridir o haramlar. İşte haramları tecavüz etmeme noktasında, haramları geçmeme, haramlara dalmama konusunda da sabır.
O da sabrın kademelerinden bir tanesi ki en çok mükafatı olan da odur diyor kitaplarda. En çok mükafatı olan, hatta hadis-i şerif var, 300, 600, 900 derece diye böyle bu şekilde kategoriyi ayırıyor. 900 derece sevap kazandıran haramlara noktasında, çünkü çok zor. Hele zamanımızda, hele günümüzde kapıyı bacağı her tarafı sarmış, her dört bir koldan haramların, günahların üzerimize hücum ettiği bu noktada Allah'ımızın yardımıyla inşallah, elhamdülillah, dikkat ediyoruz, edeceğiz, etmek zorundayız. <clears throat> Sabredeceğiz. Sabredersek inşallah en büyük mükafatı, en büyük ücreti bu noktadan alacağız. İkincisi taate, ibadete, taate, sabır. Üçüncü sabır noktası da neresi? Arkadaşlar, muhteremler, başımıza herhangi bir sıkıntı geldiği zaman isyan etmemek, feveran etmemek. Ya bu kadar kulun içerisinde beni mi buldu bu dememek. Haşa. Çünkü çok ayet var. Çok, hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kadın cenazesi olmuş, böyle feveran ediyor, saçını başını falan böyle isyan noktasında. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu ikaz edince o Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i tanımadığı için, bilmiyor tabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi, bir tepki veriyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Sonradan da diyorlar ki ona, ya sen ne yaptığının farkında mısın? Seni ikaz eden, sana nasihat eden kimdi biliyor musun? Kimdi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'di. Hemen gidiyor Efendimiz'den özür diliyor. Ama Efendimiz buyuruyor ki, İnde sadmetil ula. Sabır diyor, musibetin ilk vurduğu anda sabretmektir. Yani kafana efendim musibet geldi, tak diye vurdu. O anda sabredecek, o anda uyanacaksın. O anda patlayıp isyan ettik de ondan sonra efendim bir çuval inciri batırdıktan sonra özür dilesen de gene iyidir ama önemli olan o ilk isabet, ilk darbeyi aldığın esnada ne yapmayacaksın? Patlamayacaksın, feveran etmeyeceksin. Rabbimiz bizi bütün bu güzelliklere muvaffak eylesin. Peygamberimizin, başta Rabbimizin, sonra Efendimizin, Kur'an'ımızın buyurduğu bu güzel amelleri işleme noktasında uyanıklıklar, sabırlar, sebatlar, muvaffakiyetler, nasip eylesin inşallah. Kötülüklerden, İslam'ın yanlış gördüğü, Efendimizin yanlış olduğunu buyurduğu, ahirette bizi sıkıntıya sokacak her türlü hatalardan da bizleri inşallah uzak eylesin muhteremler. Allah-u Teala hepinizden razı olsun. Hakikaten hepinize, tabii ben size ücretinizi verecek durumda değilim. Ben kimim? Ben de sizin gibi bir kulum. İnşallah ücretimizi beraber inşallah, hep beraber elhamdülillah şu mübarek mabette bir araya geldik. Rabbimiz ücretimizi inşallah hem dünyada hem ahirette ikram buyursun inşallah. Şimdi emekli hocamız burada. Ben de kendisine ikram ediyorum. Hocam buraya davet ediyorum. Bugünkü sohbetimiz böyle olsun. Daha fazla da şimdi belki hocam da geldi. Hocam siz, bu da İbrahim hocamızın eniştesi, mübarek eniştesi. O zaman bu Kurra kardeşimiz, İbrahim hocamızın eniştesi, bir kısa aşırı şerif alalım kendisinden. Böyle olsun. Hocam bir kısa aşırı şerif okusun. Emekli imamımız, muhterem hocamız da kısa olmak kaydıyla inşallah, sizi fazla yormamak kaydıyla bir dua edelim. Fatiha dedikten sonra inşallah Sümbül Efendi'nin şifalı çorbasını, biz öyle diyoruz adını, şifalı çorba var değil mi inşallah? İyi, tamam. İnşallah ondan sonra çorbamızı içelim inşallah. Tekkeyi bekleyen ne yaparmış? Çorbayı içer. Siz şimdi tekkeyi beklediniz. Allah razı olsun. Çorbayı da içeceksiniz. Ben şimdiden afiyet olsun diyorum ve mikrofonu Hafız Efendi kardeşimize bırakıyoruz.